Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayında spora ara vermeli miyiz yoksa spora devam etmeli miyiz? Hangi şiddetle antrenman yapmalıyız? Hafif mi çalışacağız, ağır mı çalışacağız? Veya iftardan önce mi antrenman yapmalıyız, sonra mı antrenman yapmalıyız? Bunlara cevap veriyorum. Bunlarla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk önce antrenman şiddetimiz çok az olmalı. Yani şiddetli bir antrenman, Ramazan'dan önce nasıl ağır basıyoruz, sert çalışıyoruz, kısa sürelerle setlere giriyoruz. Bunu Ramazan'da aynısını yapmayacağız. Oruç tutan arkadaşlar için söylüyorum. Antrenman temposunu düşürüyorsunuz. Hafif kilolar yarı yarıya düşürüyorsunuz. Sanki bir egzersiz yapıyormuşsunuz gibi. Çünkü vücudunuzda enerji yok. Vücudunuzda besin yok. Vücudunuzda su yok. Eklemlerde su boşalmış bir şekilde. Çünkü geceden yani bir bakın kaç saat vücudunuza besin sokmuyorsunuz. Bunları düşünerek, dikkate alarak antrenmanınızı yapın. Düşük hafif kilolarla egzersiz yapın. Ve antrenmanınızı mümkün oldukça iftardan şöyle bir 2 saat sonraya yapmaya çalışın. Çünkü iftarınızı açtıktan sonra, yani iftarda beslenmenizi hafif bir şekilde, yani beslenmeniz hafif olsun. Basatıka haldır huldur bir şeyleri saldırmayın, yemeyin. Yani sindiriminizi zorlamayın. Vücut onu sindirmekle boğuşacak. Sonra antrenmana gideceksiniz, verim olmayacak. Hafif atıştırıyorsunuz. 2 saat sonra antrenmana gidiyorsunuz. Hafif tempoda antrenmanınızı yapıyorsunuz. Sonra gerçek öğününüze dönüyorsunuz. Hani antrenmanda, Ramazan'da farklı öğünlere girmeyin. Normalde nasıl besleniyorsanız iftarla sahur arasında da aynı beslenmenizi yapacaksınız. Buna dikkat edin. Bu bir. İkincisi, iftardan önce antrenman yapan arkadaşlar var, soranlar var. Arkadaşlar ben tavsiye etmiyorum iftardan önce. Neden? Çünkü kötü bir tecrübe ben de yaşadım. Örnek vereyim. Oruç tuttuğumuzda, oruç tutuyordum Ramazan'da. Daha ilk haftası vücutta su yok, besin yok. Ben antrenmana girdim, 2 saat önce girdim. İftardan 2 saat önce başladım. Daha ısınırken sakatlandım. Yani row yaparken, barbell row ısınırken belimden sakatlandım ve bir hafta yürüyemez hale geldim. Sonra yavaş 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 toparladım ama 2 yıldır halen ağrısını çekiyorum. Benle kalıcı oldu. Yani siz demem ki dikkat edin, iftardan önce antrenman yapmamaya çalışın. Eğer yapacaksanız, oldu da zamanınız yok, ben yapacağım mecburum. Çok hafif kilolarla. Yani ısınır gibi çalışacaksınız. Buna dikkat edin. Şimdi bir de uzaktan eğitim alan öğrencilerimiz de var veya uzaktan eğitim değil, evde spor yapan arkadaşlar var. Arkadaşlar aynı şey sizin için de geçerli. Normal zamanda nasıl şiddetli evde spor yapıyorsanız, Ramazan ayında eğer oruçluysanız iftardan önce aynı şiddetle çalışmayın. Bakın çalışmayın, dikkat edin. Bir olmaz, iki olmaz, üç olmaz. Beşinci gün sakatlanırsınız. Çünkü vücutta su kalmayacak. Sakatlanırsınız. Mümkün oldukça iftardan 2 saat sonraya ve antrenmana başlamadan önce antrenmana kadar olan zaman diliminde 2 litre su içmiş olun. Ben mesela az önce Antrenman yaptım. Yani iftardan 1,5-2 saat sonra antrenman yaptım. 2 litre su içtim. Sonra antrenmana başladım. Ve hafif kilolarla çalıştım. Aynı şeyi siz de yapacaksınız. Yoksa kalıcı sakatlıklara neden olursunuz arkadaşlar. Buna dikkat edin. İkincisi Ramazan'da yan gelip yatanlar var. Ara veren arkadaşlar var. Arkadaşlar siz yanlış yapıyorsunuz. Birincisi antrenman yapmıyorsunuz. Vücudunuz gerekli kalori açığını oluşturmuyor. İkincisi hem kalori açığı yaratmıyorsunuz hem kötü besleniyorsunuz. Hani antrenman yapmayıp da ben beslenmeye dikkat ediyorum diyen yalan söylüyordur. Hem kötü besleniyorsunuz, ekstra fazla kalori alıyorsunuz. Bu da sizin bir ay içerisinde yağlanmanıza, kilo almanıza sebep olacak. Sonra Ramazan'dan sonra en az 2 ay o aldıklarınızı vermek için uğraşacaksınız. Yani yazık olacak. Yani Ramazan'da olsanız dahil haftada 3 gün antrenmanınızı yapın. Hafif kilolarla bile olsa yapın. Belki yukarıya doğru çıkmayacak vücut ama stabil, ne aşağı düşüreceksiniz ne yukarı. Stabil aynı düzeyde bir ay kalacaksınız yani. Buna da dikkat edin.